Oh, o geçen Astro muydu? Bize burada bunu görememeleri iyi oldu. Her yerimiz sandı. Bu suda saklanmak kötü bir şeymiş dostum. Sen devam et, ben buradayım. Tamam, sen saklan. Bakalım şu etrafta ne oluyor. Bakalım her yer yıkılmış. Şehri yok ettiler. Titanlar nerede acaba? Titanları bulmamız, Titan kameramanı bulmamız lazım. Hatta o koltuk neydi? Geliyorum, beni bekle. Aa, o nereye kayboldun? Hey, siz kimsiniz? Hey, ateş etme. Biz sendensin. Senin gibilerinin yardım ettiğini gördük.
I've seen lights helping out other people.
Bizi güvenli bir yere götürebilir misin?
Can you get us to a safer place?
Güvenli yer arkanızda tam olarak.
Can't you see the church is on fire?
Orası yeni görmüyor musun? Aa, olamaz. Özür dilerim. Aa, şimdi sen gelin lan, öleceksiniz. Aptal aptal Astro'da. <laughs> İşte böyle ölürsün. Aha, işte böyle ölürsünüz. Hadi gidelim. Aa, size ne oldu? Hayır, olamaz. Aa, olamaz. Ölmüşler. Lanet olsun. Oradaki şey nedir? Bir anda kayboldu. Sen neredesin? Ortaya çık. Yoksa seni öldürmek zorunda kalacağım. Aa, aptal. Aptallar çıkamam hemen. Ay, kalkanımı kırdı seni. Aptal. Gel buraya Astro. Hop, bak geldim nasılmış. Şimdi öleceksin. Bay bay de. Bırak lan onu. Çek elini onun üzerinden. Aa, olamaz. Siz nereden geldiniz lan? Hop sana. Şu kollarını da çıkartalım şu. Füzelerin tadına bak. Dostum nasılsın? Şimdi senin kafanı kopartacağım. Artık öldün. Aa, ne yaptın lan bana? Ey, siz nereden geldiniz? Ey, öleceksin. Dostum bana niye silah tutuyorsun? Aptal mısın? Senin hayatını kurtardık. Sakinleş. Buraya kimseye zarar vermek için buraya gelmedik. Artık dost olmamızın zamanı geldi. Resmileşmesinin. Tabii efendim, bakın size bu var. He, hiç komik değil. Zaten biz sormuyoruz. Arkana baksan iyi edersin. Ha, gelin buraya aptallar, şimdi öleceksiniz. Aynen siz bizi birleşip bizi yenebileceğinizi zannediyorsunuz. Aptal kameramanlar ve tuvaletler. Biz yenilmeyiz. Bak bakayım yeniliyormuşsun. Al sana biraz müzik. Aa, ne yaptın lan? Hop hop al ya. Hop. Aa, olamaz. Aa, aptal, hani yenilmiyorduk. Sizi yenemiyorduk. Aa, artık susmanın zamanı. O O tebrikler Michael Jackson. Merhaba arkadaşlar. Ben de ölmedim. Ananı satayım. Ne oluyor lan? Alın anasını üstümden. Alın. Çek kafanı onun üzerinden aptal astılar. Hadi gidelim. Dostum şey teşekkür ederim. Sorun değil. Hadi şimdi gidelim bakalım.